Merhaba arkadaşlar. Eksi25 Olta Günlüğü kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hem pratik hem de oldukça işlevsel şamandıra yapımı göstereceğim. Bu yöntem özellikle kendi malzemesini kendi yapmaktan hoşlanan balıkçıların çok işine yarayacak. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemeleri hızlıca göstereyim. Elimde olan hazır klipsimiz mevcut. Öncelikle bununla başlayalım. Daha sonra normal klipslerimizle devam edeceğim. Hazır klipsimizi yapmadan önce makinemizi misinaya geçirdikten sonra öncelikle bir adet stoper bağlayacağım. Derinlik mesafesini ölçmemiz için yarayacak bir şey. Stoperimizi misinadan geçirdikten sonra hazır olan klipsimizi misinaya tekrar geçiriyoruz. Bu klipsimizin amacı şamandırayı daha pratik bir şekilde söküp takma işlemine yarayacak. Tekrar yeniden bir stoper atacağız. Hareket yönünü belirlemek için. Stoperimizi taktıktan sonra arkadaşlar şamandıra takımını göstereceğim. Evet, bu derinlik ölçümü ve şamandıranın ne kadar derinliğe atabilmemizi sağlayacak bir sistem oldu. Klipsimize şamandıramızı geçirebiliyoruz ve daha sonradan da kilitledikten sonra alt lider olan lider biliyorsunuz önemli bir parçamız. Onu bağlamayı bilgilendireceğim. Şu anda bu yapmış olduğumuz klipse şamandıra takımını hızlı ve pratik bir şekilde çıkarma takma işlemi yapabiliyoruz. En sonunda videomuzun sonunda bunu zaten sizlere bilgilendirme yapacağım. Bunu yaptıktan sonra lider kısmını bağlayabilmemiz için aparatımızı geçişini ve bağlantısını yapacağım. Aparatımıza geçirdikten sonra bir kez daha geçiriyoruz ve bağlantı işlemini yapıyoruz. Bağlanma şekli görmüş olduğunuz gibi 5 kez çevirdikten sonra Oluşturmuş olduğumuz halkadan geçiriyoruz. Bağlama işlemini yaparken lütfen ıslatmayı unutmayınız yanma olmaması açısından. Fazla olan kesimi tarafı kesiyoruz. Bu bölüme lider dediğimiz yeri yapacağız. Duruş şekliyle bu şekilde olacak. Şamandırma takımı burada olacak. Derinliği bu stoper tarafından ayarlama yapıyoruz. Ve şamandıranın daha fazla hareket etmesini sağlayacağız bu şekilde. Evet, burada kendi misinamızı alıyoruz. Kendi kullanmış olduğumuz kanca takımını sizlere göstereceğim. Yine aynı şekilde lider kısmını yaparken öncelikle kancamızı yapıyoruz. Kancama bağlama işlemini yaparken tekrar bir tane daha geçiriyoruz. Geçirdikten sonra halka olan bölümden tutacağız şimdi. Evet. Görselde olduğu gibi halkadan geçiriyoruz. Buna da yine aynı şekilde 5 düğüm attıktan sonra oluşturmuş olduğumuz halkadan geçiriyoruz ve yavaşça düğümümüzü tamamlıyoruz. Düğümü tamamladıktan sonra fazla olan kesimi tekrar kesiyoruz. Ben 1 metre olarak bunu kullanıyorum. 1 metreyi baz aldıktan sonra burada bulundurmuş olduğumuz klipsimize geçiriyoruz. Yine aynı teknikle düğümümüzü atıyoruz. Oluşturmuş olduğumuz halkadan tekrar geçiriyoruz.
Yavaşça çekiyoruz. Yine fazla olan mevcut bölgeyi. Evet, burada önemli olan bir şeyi daha sizlere aktaracağım. 1 metrelik lider düzenledikten sonra burayı daha önceden oluşturmuş olduğumuz oltadan gelen fır döndüye kilitliyoruz. Arkadaşlar bu şekilde önemli olan yer bu 1 metrenin lider yapmış olduğumuz liderin ortasına, neden yaptığımı da söyleyeyim. Bazen bazı balıkçılarımız yine yüzen hamur kullandığı için bu hamurun daha da yukarıya kalkmaması için ortaya bir tane kurşun atıyoruz. Küçük kurşunlardan. Yaklaşık 3 gram ağırlığında, 2 gram ağırlığında bir kurşun atıyoruz. Bunu da buradan sıkıştırdığımızda yemin daha fazla yukarıya çıkmaması için önemli bir aparat olarak değerlendiriyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra hani pratik olacak demiştik ya, bu oltayı daha sonra tekrar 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 kullanmak açısından geçiriyoruz şimdi. Evet, kilitleme işlemini yaptıktan sonra hazır şamandıra sistemimiz mevcut oldu. Bakın arkadaşlar, bunu bu şekilde derinliğini ayarladıktan sonra özel yapımımız olan şamandıra sistemi lideriyle birlikte sizlere sunuyoruz. Ve işte kendi yapacağınız şamandıra hazır. Hem kullanımı kolay hem de sudaki hareketlerin çok net görünmenizi sağlayacak bir ekipman ortaya çıkmış oldu. Bu tarz el yapımı malzeme videolarının devamı gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Oltası suda olan herkese rastgele.